Herkese merhaba. İş Yatırım Araştırma Müdürlüğü'nden ben İlayda Özdemir İşlek. Bugün açıklanan enflasyon verisini değerlendirmek üzere ekonomistimiz Dağlar Özkan bizlerle. Hoş geldin Dağlar.
Merhaba, hoş bulduk.
Senin beklentin %2,5'tu. Piyasa %2,4 bekliyordu. Ancak beklentilerin oldukça altında %2,06 bir enflasyon verisi açıklandı. Yıllık olarak ise %33,5 açıklanmış oldu. Aşağı yönlü bir enflasyona karşı karşıyayız. Neden oldu? Nerede saptık? Beklentilerden sapmanın nedeni neydi? Genel olarak veriyi değerlendirebilir misin?
Sapmanın sebebi, yani beklentilerin bir hayli altında bir enflasyon görmemizin sebebi giyim kalemi. Aylık giyim enflasyonu %5,8 aşağıda. Yani aydan aya %5,8 giyim fiyatları düşmüş gözüküyor. Sert bir deflasyon var ki Temmuz ayında hani bu kadar sert deflasyon geçtiğimiz yıllarda pek görmüyorduk. Hani temel etki buradan. Tek başına aylık manşet rakamın, yani 2,06'nın 0,36 puanını giyim biçmiş. Yani bunu geri koyarsak 2,42 gibi bir rakam buluruz. Yani o durumda da piyasaya yakın, benim tahminime de büyük oranda uyumlu bir rakam görürdük. Ama giyim bayağı aşağı çekmiş. Tabii giyimle beraber gıdanın da biraz aşağı çektiğini görüyoruz. Orada da %0'a yakın bir rakam var aylık. Hani gerek TEPAV'ın %0,7'lik ölçümü, gerek İstanbul Ticaret Odası'nın İstanbul için %1 civarındaki ölçümü, gerek Ankara için Türk İş'in %1,35 ölçümü. Yani bunların hepsi bir hayli daha yukarıdaydı. Hani benim varsayımım da gıda için %1 civarındaydı. Dolayısıyla hani gıda ve giyim büyük bir sürpriz yapıyor. Zaten ikisi de oynaklığı yüksek kalemler. İkisi de mevsimsel döngüleri sert kalemler. Dolayısıyla hani böyle etkiler dönem dönem olabiliyor. Ama yine de hani bu kadar oynaklığın yüksek olması ve de giyimin bu kadar belirleyici olması piyasa tahminleriyle olan sapmayı tek başına bu kadar net bir şekilde etkilemesi biraz rahatsız edici. Hani ben şahsen giyim ve gıda hariç bakmayı seviyorum. Giyim ve gıda dışındaki kalemlerde çok daha belirgin bir iyileşme olmadan hani bu iki kalem kaynaklı düşük verilere biraz daha mesafeli durmayı seçiyorum. Çünkü dönem dönem mevsimsel etkilerle aşağı gelen giyim ve gıda fiyatları ardından çok tersine sert dönüşler yapabiliyor sonbahar ve kış döneminde. Hani biraz sahilde suyun geri çekilip geri dönmesi gibi olabiliyor.
Dolayısıyla biraz onlar hariç de düşünmek lazım. Öyle bakınca da aslında büyük bir sürpriz pek yok gibi. C endeksinde, yani çekirdek enflasyonda %1,7'lik bir rakam görüyoruz. O da zaten benim tahminim 2,17 idi. Yani orada da büyük bir sapma var. Ama o da giyim kaynaklı. C endeksinden giyimi de çıkardığımızda 2,4 buluyoruz. Hani önceki iki aya göre biraz yükselmiş. Tabii bunlar mevsimsel düzelmemiş rakamlar ama hani kabaca herkesin aklında bir net bir fikir olması açısından paylaşıyorum. Giyim ve gıda hariç o kadar net bir iyileşme yok. Enflasyonun aylık ana eğilimi çok az düşüş kaydediyor. %1,9'a geldi. Önceki ay %2 idi. Yani çok sınırlı bir mevsimsel düzeltilmiş ana eğilimde iyileşme görüyoruz. Hizmet enflasyon kalemleri hala yüksek. Bazılarında ufak bir artış var. Dolayısıyla belki enflasyonda bir bozulma yok bu veride ama iyileşmeyi biraz abartıyor demin bahsettiğim giyim ve gıdadaki oynaklıklar. Yani dolayısıyla aslında yapışkan %2'ye yakın enflasyon eğilimi sürüyor diyebiliriz.
Enflasyon eğilimi demişken hemen buradan beklentilerini de almak istiyorum. Faiz ve enflasyon patikasında görüşlerini değiştirdin mi? Burada bir revizyona gittin mi? %29,5'larda bir enflasyon tahminim vardı yıl sonunda. Burada bir revizyona gittim mi? Bunları da bir sormak isterim sana.
Ya aslında 0,4 puan aşağı yönlü sapma olan bir ayda hani bir aşağı yönlü güncelleme normalde yapılması gerekebilir. Zaten 2 aydır enflasyon beklediğimden düşük geliyor. Hani bunu da düşününce bir aşağı yönlü güncelleme yeri varmış gibi gözüküyor. Gerekliymiş gibi gözüküyor. Yani ama benim %29,5'u tahminim zaten biraz iyimser piyasa genelinde. Tahminlerin çoğu, yani benim daha önemli bulduğum iyi iktisatçıların çoğu 30-32 bandında. Onların yavaş yavaş bana yaklaşmasını beklerim. Biraz iyimser kaldığım için bir güncelleme yapmayı gerekli görmüyorum. Zaten piyasa katılımcıları anketinde de hani yıl sonu için ortalama tahmin 29,7. Orayla da zaten nispeten uyumlu bir tahminim var. Bunun dışında bu bahsettiğim oynak kalemlerin yani sonbahar, kış dönemlerinde intikamı olabileceği için hani çok büyük oynamalar da yapmamak daha doğru olur. Hani önümüzdeki aylarda enflasyonun ortalama %1,6 civarında seyretmesini bekliyorum. Gelecek yılda yıl sonu enflasyon tahminimiz 2026'da %19,5. Burada belki biraz yukarı yönlü riskten bahsedilebilir. Önümüzdeki 12 ay için ise tahminim %22 civarında. Zaten hali hazırda aylık enflasyonun ana eğilimini yıllığa vurduğunuzda hani %26 gibi bir rakam buluyoruz. Hani %26 ana eğilim varken 12 ay sonrasında 22 tahmin Bulundurmak böyle para politikasının sıkı olduğu bir ortamda bana makul geliyor. Dolayısıyla herhangi bir değişiklik yapmadım enflasyon tahminlerimde. Faiz tarafında da değişiklik yapmadım dolayısıyla. Biz zaten 300 baz puanla başlamasını bekliyorduk Merkez Bankası'nın. Böyle de oldu. Önümüzdeki Eylül ve Ekim PPK toplantılarında da 300'er baz puan faiz indirimi bekliyoruz. Bu son enflasyon verisi giyim tarafındaki teferruatına rağmen yani 300 baz puanla devam etmeyi biraz daha meşrulaştıracak. İşte Ağustos'ta toplantı olmadığı için yıllık enflasyon biraz daha düşmüş olacak sonraki toplantıya kadar. Dolayısıyla hani 300'de yine Eylül-Ekim'de devam eder. Aralık'ta biraz adım küçültmek gerekebilir. 200'e indirmesi gerekebilir diye düşünüyorum. Dolayısıyla yıl sonu faiz tahminim de %35 politika faizi tarafında. Hani onu da değiştirmedim. Yeni yılda da yine 200 baz puanlık adımlar beklerim.
Değerli katkıların, verdiğin bilgiler için çok teşekkür ederim sana.
Ben teşekkür ederim. Gelecek ay görüşmek üzere.
Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.